Turnuvaya kesin biz kazanacağız. Bak görürsün.
Ya nasıl kazanacağız oğlum? Daha doğru düzgün kalecimiz bile yok.
Sefer abi çalıştıracak bizi. Bir ay sonra Bayern Münih gibi top oynamazsak yüzüme tükür.
Aa Sefer abi.
Hayırdır gençler, ne turnuvası?
Yetimhaneler arasında turnuva var.
Bak bak. Ödül neymiş?
Kazanan takıma anne baba veriyorlar.
Sıpa.
Sen çalıştıracaksın değil mi bizi? Abi bizden bir cacık olmaz be. Sana güveniyoruz.
Çocuklar, aslında Sefer abiniz sizinle...
Müdürüm. Ben çalıştıracağım tabii lan. Başka kim çalıştıracaktı? Yalnız ben disiplin isterim. Öyle uyuyakaldım, antrenmana gelemedim, anlamam yakarım. Tamam mı? Mücadele edeceğiz, savaşacağız. O kupa buraya gelecek.
Aslan Sefer abim be.
Hadi bakayım. Bir, iki, üç. Şampiyon! Şimdi ben gidiyorum. Yarından itibaren antrenmanlara başlayacağız, tamam? Her akşam yatmadan önce yirmi beş... Hadi bakayım. Ya da elli olsun. Ya da yüz olsun, size anca keser be.
Allah!